Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri farkıyla acil yayınları matematik ilacı sayılar bir fasikülünde sayfa yüz kırk üç yüz kırk beşte bulunan rasyonel sayılar beşinci bölümün ikinci soru tipi kesir çeşitleriyle karşınızdayız. Hemen burada kesir çeşitlerimizi vereceğiz. Birkaç çözümlü örnek, dört tane konu sorusu, on iki tane de pekiştirme sorusuyla toplamda on altı soruyla da konuyu anlamaya çalışacağız. Kesir çeşitleri ne diyor? Zaten üç tane kesir çeşitimiz var. Bir, basit kesir. Tabii ki sadece pozitif kesirler değil, negatiflerde de bu durum geçerli. Payı işaretine bakılmaksızın. Bakın ne diyor arkadaşlar. İşaretine bakılmaksızın payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Yani A bölü B kesri basit kesir ise payı paydasından mutlak değerce küçüktür. Yani Türkçesi mutlak A küçüktür, mutlak B olmak zorunda. iki. Bileşik kesir. Yine işaretine bakılmaksızın payı paydasından büyük veya eşit olan kesirlere deniyor. Yani Türkçe'de A bölü B bileşik kesir ise mutlak A büyük eşittir ne olmak zorunda? B olmak zorunda burada. sıfır hariç tüm tam sayılar bileşik kesirdir. Bu da önemli. sıfır, bir basit kesir olmuş oluyor burada. Dikkat ediniz. Tam sayılı kesirde A B C tam sayı olmak üzere sıfır hariç bir tam sayı ve basit kesirlerle birlikte yazılan kesirlere tam sayılı kesir denir. A tam B bölü C. Bak şurada görüyorsun. Burada A tam B bölü C. Bakın burada A tam B bölü C A artı B bölü C ile aynıdır. Sen A artı B bölü C'yi nasıl hesaplıyorsun? Bunun paydasında bir var. C ile çarpıyorsun. A çarpı C artı B bölü C diyorsun. Eğer önüne eksi gelirse de, bunun önüne eksi gelirse de biz bunu şöyle yapıyoruz bakın. Artı eksi geldiğinde bunun da önünde artı eksi olmuş oluyor. Yani artı eksi sonra değerlendiriyoruz. iki tam bir bölü üçte bakın üç kere iki altı, yedi bölü üç. Eksi iki tam bir bölü üçte gene önce şuraya yapıyorsun. yedi bölü üçü buluyorsun. Sonra eksi koyuyorsun. Buna dikkat et. on iki bölü üç n eksi iki ifadesi basit kesir ise n'nin alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır? Basit kesir olması için payı paydasından küçük olacak. on iki küçüktür üç n eksi iki olacak. Buraya attığımda on dört küçüktür üç n. Yani üç n büyüktür on dört olduğundan dolayı n büyüktür on dört bölü üç. Burada negatiflik gelmediği için mutlak değer kullanmadım. O zaman burada n on dört bölü üç de biliyorsun dört nokta küsürlü bir sayıdır. O yüzden en küçük n sayısının kaç olması gerekir? beş olması gerekir. dört n eksi bir bölü on ifadesi bileşik kesir olduğuna göre n'nin alabileceği en küçük doğal sayı kaçtır? dört n eksi birin ondan büyük eşit olması gerekiyor. dört n'in on birden büyük eşit olması gerekiyor. N'in de on bir bölü dörtten büyük eşit olması gerekiyor ki bu iki nokta yetmiş beş olacak hesapladığınızda. Yani n'in alabileceği en küçük doğal sayı değerinin kaç olması gerekiyor? üç olması gerektiğini söylemiş olacağız. Hemen konu sorularımıza geçelim.
üç eksi x bölü yedi ifadesi basit kesir ise x'in alacak kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. O zaman mutlak değer kullanacağız. Basit kesir olması için payı paydasından küçük olacak. Mutlak üç eksi x'in yediden küçük olması lazım. Mutlak değer konusunu anlatacağız bunu ikinci kitapta. Mutlak a x gibi bir sayıdan küçükse, mutlak x a gibi bir sayıdan küçükse a bir pozitif sayı. Şöyle. Eksi a ile ne arasında olması gerekiyor? A arasında. Mesela mutlak değer bir sayının sıfır olan uzaklığı. Ben a kadar uzaksam sıfır ile a arasında olabilirim küçük olmak istiyorsam ya da eksi a ile sıfır arasında olabilirim. Bu da eksi yedi ile kaç arasında olmuş olacak? yedi arasında olmuş olacak. Her taraftan üç çıkartınca eksi on ile dört arasında olacak. Eksi ile çarptığında eşitsizlik yön değiştirmiş olacak. on büyüktür, x büyüktür, eksi dört olmuş oluyor. Burada dokuzdan bire kadar sıfır, eksi bir, eksi iki ve eksi üç değerlerini aldık. üç tane burada var, dokuz tane burada var, on iki, bir tane de burada. Ben bu şekilde hesaplıyorum daha rahat olsun. Negatifler ayrı, pozitifler ayrı. üç, on iki, on üç. Cevap da E seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Tabii bunları yapabilmeniz için mutlak değer konusuna hakim olmanız gerekiyor. Geldik ikiye. üç n artı on bölü on beş ifadesi bir bileşik kesir ise n'nin en büyük negatif tam sayı değeri kaçtır demiş. Mutlak üç n artı onun on beşten büyük eşit olması gerekiyor. Mutlak on beş zaten on beştir her zaman için. Bu şu anlama geliyor. Benim sıfıra uzaklığımın on beş eşit on beşten büyük olacak. O zaman ben on beşin kendisi veya sağ tarafında, eksi on beşte sıfıra on beş birim uzaklığı biliyorsun. Eksi on beşin kendisi veya onun sol tarafında olmam gerekiyor. üç n artı on ya büyük eşit on beş olacak ya da üç n artı on küçük eşit eksi on beş olmak zorunda. Buradan karşıya attığımızda üç n büyük eşittir beş. Buradan zaten negatif gelmez. üç n küçük eşittir eksi yirmi beş. N küçük eşittir eksi yirmi beş bölü üç. Bu da eksi sekiz nokta küsürlü bir sayı. O zaman n'in bundan küçük eşit olması anlamında geldiğinden dolayı n en büyük kaç olmak zorunda? Bundan küçük olacağına göre eksi dokuz olarak ne yapabilirim? Alabilirim. Cevap D seçeneği. Geldik üçe. Aşağıdakilerden hangisi bileşik kesir değildir? Hemen bakıyoruz. İşaretine bakmaksızın sekiz yediden büyük. Uygun. Eksi üç zaten sıfır hariç tüm tam sayılar bileşik kesir. bir uygun. on üç dörtten büyük uygun ama sıfır bir bileşik kesir değil. Tanımda da bunu söylemiştik. on yedi bölü üç kesirin tam sayılı kesir olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şöyle yapacaksınız. on yediyi direkt üçe böleceksiniz. beş defa var. on beş kalan iki. Bu tam kısım. Sonra kalanı yukarıya, öbür tarafı da böldüğünüz sayıda payda yazdığınızda beş tam iki bölü üç olarak geldiğini de söylemiş olacaksınız. Veya seçenekleri o üç çarpı beş artı iki bölü üç olarak yazaraktan da görebilirsiniz. Hemen pekiştirmeye geçiyoruz.
Bir basit kesir aşağıdakilerin hangisiyle çarpılırsa sonuç basit kesir olmayabilir demiş. Şimdi bu basit kesir, bu basit kesir, bu basit kesir. Bunda zaten değişmez. Çünkü değişmez. Çünkü bir ile çarpım çarpmanın etkisi elemanı. Ama üç bölü iki ile çarpıldığımızda bir buçukla çarpıyoruz. O zaman artık basit kesir olmama ihtimali var arkadaşlar. Mesela iki bölü üç. iki bölü üçü üç bölü iki ile çarptığınızda cevap ne geliyor? bir ve bir bileşik kesir olarak karşımıza geldiğini söylüyoruz. Geçelim ikiye. A bölü altı kesri basit kesir ise A yerine kaç farklı doğal sayı demiş. O zaman A'nın altıdan küçük olması gerekecek. beş olur, dört olur, üç olur, iki olur, bir olur, sıfır da alabilirim burada. Unutma, altı tane farklı doğal sayı yazma hakkına sahibim. sıfır tek tam sayılarda basit kesir olarak geçen tek tam sayı. üç. on sekiz bölü A artı bir kesri bileşik kesir ise A doğal sayısı en çok kaç olabilir demiş. on sekiz büyük eşittir A artı bir olacak doğal sayısı dediğinden dolayı buranın da negatif olmayacağını biliyorum. O zaman ne yapacağız? on yedi büyük eşit A'dan A küçük eşit on yedi olacak ve en büyük alabileceği değerinde on yedi olabileceğini bu sayede söylemiş olacağım. Hadi bakalım gelsin dört. A bir doğal sayı, A bölü üç bileşik kesir, A bölü dokuz basit kesir. Bunlar pozitif bak, negatife girmediğim için mutlak değer kullanmama gerek yok. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. A mutlaka üçe eşit ya da üçten büyük olacak. A bölü dokuz basit kesirse de A dokuzdan küçük olacak. Bu ikisini birleştirdiğimizde A'nın üçe eşit ya da büyük dokuzdan küçük olması gerekecek. üç olur, dört olur, beş, altı, yedi ve sekiz olur. Bunların toplamını istiyor. yedi, on iki, on sekiz, yirmi beş, otuz üç. Cevap da E seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağım. Geliyor muyuz beşe? Gel bakalım beş. Eksi yirmi dört bölü dört rasyonel sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Tam sayılı kesir olarak istemiş. Ben önce yirmi yedi bölü dördü buluyorum. Hemen yirmi yediyi dörde bölüyorum. altı defa var. yirmi dört kalan da üç. Yani altı tam üç bölü dört ama başına bir eksi koyacağım. O yüzden cevap C. İşareti sonra düşüneceksiniz. İşaret sonra düşünülmesi gereken bir ifade. Gelsin altı. Eksi dört tam üç bölü yedi rasyonel sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Eksi düşünmüyoruz. dört tam üç bölü yedide bu dört artı üç bölü yedi gibi düşüneceğiz. yedi kere şunun paydasını bir ile hemen genişletiyorum. yirmi sekiz artı üç bölü yediden otuz bir bölü yedi olacak. O da cevabın eksi otuz bir bölü yedi yani B seçeneği olduğunu da söylemiş olacağım. Mantık bu. Hadi bakalım diğer sayfaya geçtik.
üç x artı bir bölü sekiz ifadesi basit kesir ise x'in alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır demiş. üç x artı bir küçüktür sekiz olmak zorunda. üç x küçüktür yedi olmak zorunda. X küçüktür yedi bölü üç. Bu da iki nokta küsürlü bir sayı. O zaman x iki, bir ve sıfır olabilir. Yani üç farklı değer alabildiğini de söylemiş oluruz. Gelsin bakalım sekiz. dokuz bölü x artı iki ifadesi pozitif bir basit kesir ise x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? dokuz küçüktür x artı iki olacak. ikiyi bu tarafa attığımda yedi küçüktür x. Türkçesi x büyüktür yedi. X yediden büyükse en küçük hangi değeri alabilir? sekiz. Cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin dokuz. beş bölü m eksi bir ifadesi bileşik kesir olduğuna göre m'nin alabileceği kaç farklı pozitif tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi beş zaten büyük eşit olacak m eksi birden. Bunu karşıya attığımızda altı büyük eşittir m olmuş olacak. Yani m küçük eşittir altı olmuş olacak. Ama alt tarafın hiçbir zaman için sıfır olmaması lazım. M birden farklı olacak. Alttan küçük eşit olacak. altı olur, beş olur, dört olur, üç olur, iki olur. Pozitifleri soruyor ya bana. O yüzden beş tane farklı pozitif tam sayı değerinin olduğunu söyleyeceğim. M bir olamaz. bir olursa tanımsız olur. Gel bakalım on. X tam üç bölü dört tam sayılı kesirin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu x artı üç bölü dört demek. Hemen toplama için payda işlemesi yapıyorum. O da dört x artı üç bölü dörtten cevabın D seçeneğe geldiğini de söylemiş oluyoruz. Gelsin on bir. Soruyu çizdim. A ve B birer pozitif tam sayıdır. A bölü on bir basit kesir ve on sekiz bölü B bileşik kesir ise A artı B en çok kaçtır demiş. A küçük on bir olacak basit kesir olduğu için, on sekiz bölü B bileşik kesir olduğu için de on sekiz büyük eşit B olacak. Yani Türkçesi B küçük eşit on sekiz olacak. Pozitif tam sayı olduğuna göre en çok olduğuna göre A en çok on olabilir. B de en çok on sekiz olabilir. on ile on sekiz topladığımızda da yirmi sekiz cevabında A seçeneği geldiğini bana söyler. Ve buradaki son sorumuz arkadaşlar. A B eleman pozitif tam sayı on yedi bölü dört eşittir A artı bir bölü B olduğuna göre A ile B toplamı kaçtır? Önce bunu çevirelim. on yediyi dörde bölelim. dört kere dört on altı bir. Bu dört tam bir bölü dört. E ben bunu nasıl yazabilirim? dört artı bir bölü dört olarak yazabilirim. Bakın aynen yazdım. Şöyle gördün mü? O zaman A dört, B de dört olacak.
A ile B'nin toplamı dört artı dörtten ne gelmiş olacak? sekiz. Doğru cevap da B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Evet, sayfa yüz kırk üç ve yüz kırk beşte bulunan rasyonel sayıların ikinci soru tipinde kesir çeşitleriyle bu bölümü bitirmiş olduk. Üçüncü soru tipinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benimle kalmaya devam edin.